Önünü dönmeden ahıra girelim. Sürpriz. Dönme. Hayır hayır hayır. Beni bekle beraber. Hayır hayır.
Hazırım.
1, 2, 3. Haydi bakalım. <laughs> Evet.
Bir dakika, hemen yakından göstereyim.
Buzağlarımızı nakış eyledik kumaşlara.
Nakşeyledik.
Şimdi bu nakıştaki arkadaşlar göstereyim. Bu arkadaşlar Aysel ve Maça. Böyle güzel bir sahneleri vardı. Hatta onu da hemen bir ekrana getirelim şöyle üst tarafa. Böyle bunun gibi iki tane daha modelimiz var. Angus ve Aynurlu model.
Diğer modellerimizi gösterelim. Akşam ineklerimiz geç geldiği için sabah devam etmek zorunda kaldık. Üzerimde görmüş olduğunuz Angus modelindeki ineğimiz de Eyşan. Eyşan, beğendin mi? Nasıl buldun sivitlerimizi?
Aynur ve yavrusu Tarzan var burada. Aynur bizim ilk ineklerimizden biri. O yüzden o olmasa olmazdı.
Aslında olay şöyle gelişti. Biz bu ürünleri kendimiz için tasarladık ama o kadar çok beğendik ki sizlerle de paylaşmak istedik.
<laughs> Yapıyorken de en kaliteli kumaşı seçtik. Çünkü önümüz kış biliyorsunuz.
Siz de aldığınız her ürünle Neşe Çiftliği'ne destek olabilirsiniz. Shopier linkine tıklayarak alışveriş yapabilirsiniz. Nasıl? Beğendiniz mi ürünleri?
Fena.
<laughs>